Aylık bilançolar da gelmeden alabileceğimiz bir şey var mı?
Valla Cemtaş eğer 3 aylık gibi güzel gelirse kısa sürede 100 binleri görür. Yani kesin bak, geçen sene uzmanlar ne dediler? Cemaş dediler. Cemaş 7 ile 8'di. Cemtaş 5 liraydı. Ben de Cemtaş dedim. Sizin uzmanlığınızı yiyeyim dedim. Cemaş 1 liraya düştü. Cemtaş 30 liraya çıktı. 100 lira diyorum ben. Kısa süreden de.
Şu an bir geri geldi abi. Alınır mı buralarda?
Şimdi asıl buradan alırsın. 30'dan çıktım, kısa sürede çıktım bir eline verdiler. Şimdi eline verecek şey kalmadı. Bak Cuma Perşembe gün şey ettim ben. Yazdım şeye, telefon ettim bankaya. Müzik çalıyor, müzik çalıyor, bağlanamadı. Ben 2000 lot daha alacaktım yani ondan. 24'ten 26'ları gördü. 25 900'den mi? 25 800'den Yani.
Ya ekleme yapacaktın yani.